Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abi geldik, mekandayız, dedenin yanındayız, Nur'un yanındayız. Güzel bir bakiyeyle geldik. Umarım şansımız da bizimledir abi. Mavi atma ihtimali yokmuş. Kupa tekte. Güzel. Çarpan at şimdi, sarı mavi gelsin. Güzel sekiz çarpan. Bir de sarı at, yüzük at. Ama okey, bir de sarı ardına yüzük gelse güzel olurdu da. Neyse sekiz çarpan atman güzel oldu benim için. Gayet güzel. Sarı. Mavi. İki sarı mavi. Blokta çarpan da blokladı da. Bir şey de diyemiyorsun ki böyle olunca ama. Ekranda çarpan da yok ya bir de. İki saat direkt belki kupa gelir. Kupa gelir mi acaba? İki tane kupa lazım. Güzel geldi. Taçı zorlar mıyız lan buraya? Ananı sikeyim. Şuraya morlar var ya. Taç olsa. Bir de şu çarpanımız var. Yüzük gelme ihtimali güzel. Çarpanım da var. Ne gelir başka? Başka bir şey gelmez ya. Ananı sikeyim. Taçlar geliyormuş neredeyse. Neredeyse taçlar geliyor ya. Amına koyayım. Kum saati de gel. Onunu sikeyim. Kırmızı atıyorsun, mavi atıyorsun ardına. Bak kırmızı gelsin, mavi gelsin. Amına koyayım, güzel güzel. Kum saati beklesem gelmez. Nasıl geldi anlamadım amına koyayım. Kırmızıyla bulur muyuz ki? İki tane kırmızı lazım, kupa lazım. Kırmızı, kupa, belki taç ardına. O ekran olaydı var ya, çok güzel alırdık ya. Çok güzel alırdık, temiz alırdık, güzel alırdık. Yüzük yap. Dedim belki yapar ama. Kendini bir anda kesti piç. Şöyle ufak bir hemen bir abi dedeyi bir rahatlatalım. Ufaktan yalandan bir farm yapalım abi şöyle. Oradan ya. Nasıl soktum şimdi.
Hmm. Ananı sikeyim on çarpan. Alsana be oğlum onu. Alsana be canım onu. X atmadı gerçi. Bu on çarpan ekran alsaydı ki neyse sekiz geldi. Sarısı, kırmızısı. Güzel, kırmızı yapmaz artık. Ekran çok boka döndü. Sınırda bıraktı bak. Çok çarpan kaçırdık ya. Çarpan çok kaçırdık. O baştaki on x'i almamız lazımdı. Yap artık ama bu, bu ekranları yapmayacağım. Hangi ekranları yapacağım ben oğlum? Hani tamam az önce güzel oyun verdin, hani güzel para verdin de illa onun yarısını alman lazım değil ya. Şuna bak, morlar, maviler, yüzükler. Basalım ya. Bütün kârı bastık ama. Bütün kârı bastık. Gene boş öğrendik. Hadi. Güzel çıkar kaçalım. Bak, güzel bir şekilde çıkalım kaçalım hadi. Sarı. Ne gelir lan bu ya? Tamam da bir şey diyemedim ki amına koyayım. Bak iki maviler geride kalmış. İki. Kupa gelmez. Gelse güzel olur ama. Altı tanesi yukarıda zaten. At buraya çarpan. Mor da geldi bak. Mavi gelsin. Ardına belki kupa yaparsın. Ama birini yap be oğlum. Ama çarpanı at be kardeşim be. Ah canını yediğim ya. Sarı geldi mi? Yine blokluyor. Kafayı yiyeceğim şimdi. X de blokluyor ya. Tamam atıyorsun güzelsin eyvallah da. Patlat ondan sonra at ya. Patlat. Onu patlat ondan sonra at bak şimdi. Hemen patlatma yapmıyorsun. Başa döndük amına koyayım. Kırmızı geldi. Ne gelir ardına? Yüzük gelir mi? Yüzük gelir mi dört tane daha? Geldi amına koyayım. Taç at iki tane de. Amına koyayım ya. Taç da gelse var ya tadından yenmeyecek de. Taç da gelse tadından yenmeyecek de işte gelmiyor amına koyayım. Gelmiyor, gelmiyor. Sikeyim ya. Sonunda yırttık gene bir şeyler amına koyayım. Güzel. X at direkt. X at altı yüz katı olmuş amına koyayım. Sonradan fark ettim ben altı yüz katı olduğunu. Kaç tane patladı lan orada? on iki tane patlamış ya. Abi neyse. Hiç zorlamayalım bence. Hiç zorlamayalım. Gerek yok.
Direkt buradan kaçayım. yirmi beş bin altına inmeden tertemiz bir şekilde uzayalım. Arkamıza da bakmayalım. Bir de bu saatten sonrasını alır. Zaten az önce hani nerede bütün karı basmıştık. Hani batmanın ucundan döndük yani açıkçası. O yüzden hiç zorlamayalım. Kâr cebe yakıştır diyelim, kaçalım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın.